Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Diş ağrısı olanlar ve bu kesinlikle yapılmıştır ve denenmiştir. Saniyeler içerisinde diş ağrınızı kesiyor. Ve diş ağrınızı kestiği gibi yapacağımız bu karışım aynı zamanda ağız kokusuna, ağızdaki bakterilere hemen etki ediyor. Hatta diş çürükleriniz varsa zamanla e, bu karışım onlara bile etki edebiliyor arkadaşlar. Bunu muhakkak deneyin. Diş ağrınız var, akşam sızlıyor. Hemen bu karışımı yapın. Çok da kolay arkadaşlar. Şimdi şöyle limonlarımı, ben küçük bir limon seçtim arkadaşlar. Şu şekilde içine, kavanozun içine atıyorum. Evet, bu şekilde her bir limonu dörde bölelim. sekiz dilim yaptı. Şöyle defne yapraklarım var. Benim ağaç var zaten ağaçta. Bunu kurumuş olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ağaçtan topladığım için yaklaşık olarak beş altı tane defne yaprağını da içine atıyorum. Defne yapraklarımı da attım. Şu şekilde sayısını şu şöyle bir avuç kadar da e, karanfillerimiz var arkadaşlar. Karanfilleri de içine atalım. Bu karışımı deneyen herkes yorumun altına yazsın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok etkili. Ağız kokunuz varsa ve rahatsız oluyorsanız bunu sabah akşam çalkalama yöntemiyle hem diş çürüklerinden hem ağız kokusundan hem de ani başlayan diş ağrılarından kurtulabilirsiniz. Ve üzerine de şu şekilde sıcak su koyuyoruz arkadaşlar. Eğer ki böyle bir kavanoz yapacaksanız ölçümüz bu. Bunu dolapta da saklayabilirsiniz. Ee, zaten sabah akşam yapıldığı için bir hafta kadar dayanıyor. Bir hafta sonra e, bu e, tekrar yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde de ağzını kapatalım. Evet, bir müddet bekleyince hazır olacaktır. Ve e, lütfen yorumları bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. E, ve diş ağrısına birebir diyoruz kesinlikle. Ve çok hızlı geçireceğini de iddia ediyorum. Çünkü kendim kullandığım için e, bu karışımı biliyorum. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. E, biraz bekletirsek, yani bir iki saat kadar e, kullanmaya başlayabiliriz. Hayat ve Eğitim kanalından Hülya Bozkurt. Hayat ve Eğitim kanalı biliyorsunuz, haber kanalı, temizlik kanalı e, ve istediğiniz her şeyi bulabileceğiniz bir kanal. Abone olup bildirim zilini açarsanız an be an yine böyle videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.